Romeo çıkar beni buradan, çıkar diyorum. Bu yaptığının hesabını vereceksin.
<laughs> O sesini kes bakalım. Seni kaçırmakla en iyi planımı yaptım. Şimdi Ayşe'ciğim kamerama gülümse. Hey! Pijamaskeliler. Hı? Romeo? Senin ne işin var burada?
Sen ne arıyorsun burada?
Hey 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 sert çocuklar, sakin olun. Bana bak Romeo, buradan derhal uzaklaş. Kendimi çok zor tutuyorum. Hey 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 tatlı pisicik. Ben buraya olay çıkartmaya gelmedim. Ben sizinle güzel güzel anlaşmaya geldim.
Ne anlaşması?
Sizin için küçük bir film hazırladım. İzleyin bakalım. Ne filmi? Hadi başlat başlat. Hey hadi arkadaşlarına bir şey söyle tatlım.
Çıkar beni Romeo, çıkar. Bu yaptığının hesabını vereceksin. Pijamaskeliler sakın ona inanmayın. Hiçbir dediğini yapmayın. Çok kötü planları var.
Tamam, bu kadar yeterli bence. Nasıl? Filmimi beğendiniz mi?
Romeo sen çok kötüsün.
Nerede Ayşe, çabuk söyle. Tamam tamam. Şu gereksiz detaylardan uzaklaşalım ve anlaşmamıza bakalım.
Ne anlaşması? Ne istiyorsun?
Sizin şu ana bilgisayar var ya, içindeki bilgilerle bana vereceksiniz. Bunun karşılığında ben de size Ayşe'nizi vereceğim. Ne yaparsanız yapın ha.
Bu imkansız.
Ah tatlım, imkansız diye bir şey yoktur. Size bir saat müddet. Düşünün. Bye.
Çocuklar ne yapacağız?
Ah. Hemen hemen bir plan yapmalıyız arkadaşlar. Geliyorlar, geliyorlar. Yürü dedim, yürü. <laughs> Görünen o ki bilgisayarımı vermeye karar vermişsiniz.
Çocuklar bilgisayar.
Evet Romeo, aynen öyle oldu. Hı? Hı? Hey, sizdense iki kişi var. Üçüncü kişi nerede ha?
Buradayım Romeo. İşte bu kadar.
Ah, bırakın, bırakın dedim. Nasıl oldu böyle?
<laughs> Evet çocuklar, nasıl oldu böyle bu? Ya bilgisayarı gerçekten ele geçirseydi?
Merak etme Ayşe, biz onu da düşündük. Bilgisayarı kopyalayıp sıfırlamıştık.
Sizler gerçekten birer kahramansınız. Beni kurtardığınız için teşekkür ederim.
<laughs>
Bu kuşu da alayım buradan. Ait olduğu yere götüreyim.
Sallama! Sallamadan götür!